Evet, sen bir sineksin ve ben de bir sinek yiyenim.
Renk.
Hadi Defne'ye gıdıklandığını biliyorum. Uyan. <laughs> Lütfen.
Maldor kurbağa oldu. Onu yakalamak için bu fırsattan yararlanabiliriz.
Cin kutusu nerede?
Burada bir yerde olmalı. Tadam! Yakaladım.
Yardım edin, yardım edin.
Endişelenme Scooby amca, her şeyi bana ve sihirli asaya bırak.
Aa?
Bu şeyin içindeki böcekleri çıkarmamız gerek.
Krallığımızı Moldor'un elinden kurtardığınız için teşekkür ederim. Sonsuza kadar dışarı çıkamazsın.
Ne yazık ki Defne'yi kurtaramadık.
Prenses Esmeralda'yı da büyü yüzünden yüzyıllarca uyuyacaklar.
Onlara yardım etmenin bir yolu olmalı.
Yok. Korkarım büyüyü sadece Danimarkalı bir prensin öpücüğü bozabilir. Sadece o.
Ama Danimarkalı bir prensi nereden bulacağız ki?
Beni mi çağırdın?
Hey! Amcam Scooby Danimarkalı.
Bence yeterince yakın.
Scooby, seni gördüğüme sevindim. Yaşasın!
Hey!
Şimdi de sıra prenseste.
Prensim!
Aa, aa, olamaz.
Prens! Prens! Prensim geri dön!
Böylece güzel prensese veda edip Scooby-Doo'nun 13 hayaletine dönüyoruz.